Bugün podcast kaydetmek isteyen arkadaşlarımız için iki tane ürün inceleyeceğiz. Focusrite'ın Vocaster One stüdyo setini inceleyeceğiz ve iki girişli olan Vocaster two'yu inceleyeceğiz. Öncelikle Vocaster One ile başlayalım. Vocaster One bana stüdyo paketi halinde geldi. Stüdyo paketinin içeriğinden de bahsedeyim size. Vocaster One H P altmış V kapalı türde kulaklık ve D M bir dinamik mikrofonla geliyor. Tabii ki bu mikrofonu Vocaster One'a bağlayabilmeniz için bir de kaliteli bir X L R kablo ile geliyor. Hızlı bir başlangıç yapabilmeniz için aslında ihtiyacınız olan her şey bu paketin içerisinde geliyor. Vocaster One adından da anlaşılacağı üzere tek girişli bir podcast ses kartı, yetmiş desibellik bir mikrofon preamp gain'ine sahip. Bu da şu anlama geliyor. Shure S M yedi B gibi çok fazla güce ihtiyaç duyan broadcast mikrofonlarını dahi kolaylıkla sürebileceği anlamına geliyor. Hemen üzerindeki özelliklere göz atalım. Sol tarafta yer alan düğmemiz mikrofonumuzun gain'ini ayarlamaya yarıyor. Bir tarafta mikrofonumuzun gain'inin seviyesini görürken diğer tarafta da genel olarak podcast'imizin ses seviyesini görebiliyoruz. Sağ taraftaki düğme ile ise kulaklık ya da hoparlör seviyemizi ayarlayabiliyoruz. Alt taraftaki düğmelere göz attığımızda ilk düğmemiz Auto Gain fonksiyonunu bize sunuyor. Auto Gain fonksiyonu sayesinde bu düğmeye basarak mikrofonumuzun ses seviyesi otomatik olarak ayarlanıyor. Yan tarafında bir sihirli değnek görüyoruz. Bu düğmeye bastığımızda ise sesimizi otomatik olarak iyileştiriyor. Birkaç farklı preset var. Birazdan bunlara da göz atıyor olacağız. En sondaki düğmeye bastığımızda ise mikrofonumuzu susturabiliyoruz. Örneğin dışarıdan bir ses geldi. Hapşuracağız, öksüreceğiz yayın sırasında. Hemen kendimizi sessize alabiliyoruz. Bunu da hemen yeri gelmişken test edelim. Mute düğmesine bastığımızda çıtırtı pıtırtı oluyor mu? Bu bence önemli bir detay. Bakalım, bir problem olmadı. Gayet düzgün bir şekilde görevini yerine getirdiğini söyleyebilirim. Ön tarafta yine kulaklık girişimiz mevcut. Vocaster One'ın arka tarafına göz atalım. Bir adet X L R mikrofon girişimiz var. Artı kırk sekiz volt Phantom Power sağlayabiliyor bize. Dışarıdan cep telefonumuzla müzik veya telefon görüşmelerini podcast'imize dahil edebileceğimiz bir girişimiz mevcut. Hoparlör çıkışlarımız mevcut. Kameraya doğrudan ses alabiliyoruz. Bilgisayarımıza bağlamak için Type-C bağlantı noktamız ve güç düğmemiz mevcut. Eğer Vocaster One'ı umumi bir alanda kullanacaksak çalınmasın diye Kensington Lock'la kitleyebiliyoruz. Şimdi hemen Vocaster Hub'a da göz atalım. Vocaster Hub, Vocaster serisi ses kartlarımızı kontrol etmemizi sağlayan bilgisayar programı Focusrite'ın sitesinden indirilebiliyor. Kullanımı oldukça basit. Üzerindeki detaylara hemen bir göz atalım. Öncelikle alt kısımdan başlayalım. Alt kısımda bir mikserimiz var. Mikserde host dediğimiz bizim konuşma yaptığımız mikrofon. A U X ile belirtilen ise dışarıdan cep telefonu veya bir M P üç oynatıcı gibi bir cihazın ses seviyesini kontrol edebiliyoruz. İki tane stereo loopback adaptörümüz mevcut. Bu loopback'ler sayesinde yayınımıza bilgisayarın arka planındaki çeşitli sesleri de dahil edebiliyoruz. Örneğin YouTube'dan bir video açabiliriz, Spotify'dan bir müzik açabiliriz gibi düşünebilirsiniz. Bir de genel mix dengesini kontrol ettiğimiz Show Mix bölümümüz var. Üst tarafta ise mikrofon ayarlarımız var. Burada zaten host diye belirtilmiş. Dilersek buradan Phantom Power'ı aktif hale getirebiliriz. Edit diyerek equalizer ayarı ve kompresör ayarı yapabiliriz. Rumble Reduction dediği ise Mikrofondaki kazayla elimiz çarpabilir, ağzımız çarpabilir. Bu tip durumların önüne ne derece geçilsin bunu ayarlayabiliyoruz. Yine burada çeşitli presetlerimiz mevcut. Buradan istersek radyo, istersek temiz, istersek sıcak, istersek parlak şeklinde ayarlayabiliyoruz. AutoGain fonksiyonu yine Vocaster one'ın üzerindeki düğmeyle aynı görevi görüyor. Enhance'de yine yukarıda az önce seçtiğimiz presetlerimizi görebiliyoruz. Temiz hale getirelim tekrar. Buradan yine susturabiliyoruz. Sağ üst köşeye baktığımızda buradan hoparlörlerimizi susturabiliyoruz. Şuradaki menü ikonuna tıkladığımızda ise Vocaster Hub'ın versiyonunu ve özelliklerini görebiliyoruz. Şimdi hemen Vocaster ikiyi deneyelim. Arada ne gibi farklar var göz atalım. Vocaster ikiye baktığımızda adından da anlaşılacağı üzere iki girişli bir podcast ses kartı. Host kısmımız yani sunucu, guest kısmımız yani misafir kısmımız mevcut. Aslında Vocaster one'dan iki tane var gibi düşünebiliriz. Tabii ki buna ek özellikler de var. Birazdan değiniyor olacağım. Sol taraftaki düğmemizle sunucu kendi kulaklık seviyesini ayarlayabilir. Sağ taraftaki düğme ile ise misafirin kulaklığındaki ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Orta kısma baktığımızda yine sunucunun ve misafirin mikrofon seviyelerini görebiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. Alt kısma baktığımızda ise aynı düğmeler hem sunucu hem de misafir için mevcut. Mute yani susturma, enhance, iyileştirme ve auto gain fonksiyonlarımız hem sunucu için hem de misafir için mevcut. Yine ön tarafa baktığımızda sunucu ve misafir için ayrı kulaklık girişleri olduğunu görüyoruz. Üst tarafa baktığımızda artı kırk sekiz volt Phantom Power ışığımız var. Bir Bluetooth simgemiz var. Vocaster iki'da Bluetooth özelliğiyle de cep telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Yine bilgisayar simgesini görebilirsiniz. Zaten bir yandan da bilgisayarıma bağlı. Vocaster iki'nin arka kısmına göz attığımızda iki tane mikrofon girişi olduğundan bahsetmiştik. Sunucu ve misafire ait ayrı iki tane X L R girişimiz mevcut. Yine kırk sekiz volt Phantom Power'ımız mevcut. Hoparlör çıkışlarımız mevcut. Telefonu kabloyla bağlayabiliriz. Bluetooth'la bağlayabiliriz. Kameramıza direkt ses alabiliriz. U S B Type-C bağlantı noktamız mevcut. Güç düğmemiz mevcut. Kingston kilidimiz mevcut. Şimdi Bluetooth fonksiyonunu deneyelim istiyorum ben. Vocaster'ın arkasındaki Bluetooth düğmesine bastım ve cep telefonumda Vocaster'ı buldum. Şu anda hemen bağlıyorum. Vocaster B T'ye yani Vocaster Bluetooth'a bağlandı. Hemen Spotify'dan size bir parçamı dinleteyim. Focusrite Vocaster one ve Vocaster two ile ilgili kişisel yorum ve gözlemlerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Dikkatimi çeken en önemli özelliklerin başında kolay kullanım geliyor ve esneklik geliyor. Gerçekten kullanması ve yönetmesi oldukça kolay. Doğrudan kameranın üzerine podcast'imize aktarabilmemiz oldukça güzel bir detay. Bunun dışında preamp katında yetmiş desibellik bir gain inanılmaz bir değer. Arada hiçbir inline preamp kullanmadan broadcast mikrofonlarını sürebilecek olması bence müthiş bir detay. Yine Vocaster iki'da Bluetooth özelliğinin olması gerçekten güzel bir detay. Telefon konuşmalarını aktarabiliyor olmak çok güzel. Yine Vocaster Da kabloyla da olsa telefon görüşmelerimizi veya telefondan açacağımız bir müziği podcast'imize dahil etme fikri bence oldukça başarılı. Malzeme kalitesi anlamında gerçekten çok çok iyi. Özellikle kulaklığı çok beğendim. Kapalı türde bir kulaklık ve inanılmaz konforlu, güzel bir kullanım hissiyatı sağlıyor. Yine dinamik mikrofondan da oldukça iyi bir performans elde etmek mümkün. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz katıl butonu ve süper teşekkürle kanala destek sağlayabilirsiniz. Son olarak unutmadan Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip etmenizi rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.